Evet arkadaşlar, bugün iş güç enerjinin temel özelliklerini, temel kavramlarını bazı sorular üzerinden beraber inceleyeceğiz. Örnek sorumuza geçelim istiyorsanız. Örneğin yatay sürtünmesiz düzlem üzerinde durmakta olan M kütleli cisme farklı yönlerde sekiz, on iki ve on Newton'luk kuvvetler etki ediyor aynı anda. Buna göre bu kuvvetlerin etkisi altında beş metrelik yol boyunca cisim hareket ettiğine göre net kuvvetin cisim üzerinde yaptığı iş kaç jüldür? Sorumuz bu. Hatırlarsanız yapılan iş net kuvvet çarpı net kuvvetin o cismi ne kadar sürüklediğiyle doğru orantılıydı. Buradan hareketle yapılan işi hesaplarsanız net kuvveti bilmek gerekiyor ilk önce hesaplamak için. Net kuvvet nedir? Dikkat edin, F üç kuvveti ile F iki kuvveti aynı yönde, F bir kuvveti de zıt yönde. O zaman net kuvveti nasıl hesaplarsınız? Aynı yönde olan kuvvetlerden zıt yönde olan kuvvetleri çıkarırız. Yazalım o zaman. on ve on iki Newton aynı yönde, sekiz Newton zıt yönde. Peki bu kuvvetlerin etkisi altında cisim ne kadar yol alacak? beş metre. O zaman yapılan net iş yirmi iki eksi sekizden on dört çarpı beşten yapılan net iş yetmiş joule olmak zorunda. Hatırlarsanız iş aynı zamanda enerji demekti ve enerjinin de birimi joule olduğundan işin birimi de joule. Diğer soruya geçelim. Burada farklı bir kavramı inceleyeceğiz beraber. Güç. Hemen gücü tanımlayalım. Neydi güç? P harfiyle gösteriyorduk. Birimi watt'tı. Birim zamanda yapılan işti. Şekildeki K L R motorları var. Yapılan işler ve geçen süre tabloda mevcut. Buna göre K ve R motorlarının güçleri eşittir. Hemen bakalım. K motorunun gücünü hesaplayalım. Ne olmalı? Yapılan iş bölü geçen süreden iki yüz bölü ondan yirmi watt. Hemen L'yi hesaplayalım. dört yüz bölü kırktan on watt ve R'yi hesaplarsak altı yüz bölü otuzdan yirmi watt.
K ve R motorlarının güçleri eşittir. Bakıyoruz. Evet, K ve R motorlarının güçleri eşittir. Bunu hesapladık. K motorunun bir saatte yaptığı işi L motoru iki saatte yapar. K ve L'ye bakarsanız K'nın gücü yirmi wattken L'nin gücü on watt. Elbette gücü daha büyük olan, watt cinsinden daha büyük güce sahip olan bir motor daha kısa sürede iş yapar. K motorunun bir saatte yaptığı işi L motoru elbette iki saatte yapmak zorunda. Çünkü K'nın gücü L'nin gücünün iki katı. Bu da doğru. R motorunun gücü L'ninkinin iki katıdır. L motorunun gücü on wattken L gücünün pardon R motorunun gücü yirmi wattken L motorunun gücü on watt olduğu için iki katı olduğunu buradan rahatlıkla görebiliyoruz. Diğer soruya geçelim. Enerji bir sistemin iş yapabilme yeteneği olduğuna göre burada temel bir noktayı sizle paylaşmak isterim. Bir cisim üzerine iş yapabilmeniz için iki koşul mevcuttu. Bunlardan biri uyguladığınız kuvvet hareket doğrultusuna paralel olmak zorunda. İkincisi uyguladığınız kuvvetle o cisim veya o nesne belli bir mesafe almak zorundaydı. Buna göre sırt çantası taşımak, yerdeki kutuyu rafa kaldırmak ve avizeyi silmek. Hangisinde fiziksel anlamda iş yapmış oluruz? Şimdi sırt çantası taşımak. Siz çantayı taşırken, çantayı kaldırmak için yukarı doğru bir kuvvet uygularken ilerlediğiniz için uyguladığınız kuvvetle ilerleme doğrultusu arasındaki açı doksan derece olduğu için burada net bir kuvvet, pardon, net bir iş yapmış olmazsınız. Çünkü uyguladığınız kuvvetle aldığınız yol paralel olmak zorunda. Yani ilerleme doğrultusu paralel olmak zorunda. Yerdeki kutuyu rafa kaldırmak. Uyguladığınız kuvvetle hareket doğrultunuz birbirine paralel olduğu için burada fiziksel anlamda bir iş yapmış olursunuz. Avizeyi silmek. Burada herhangi bir fiziksel anlamda işten bahsedemeyeceğimiz için yalnız ikide fiziksel anlamda bir iş yapmış olacaksınız. Diğer soruya geçelim. Sürtünmeli yatay düzlemde K noktasında durmakta olan M kütleli cisme L noktasına kadar düzleme paralel F kuvveti uygulanıyor. K L yolunda sürtünme kuvvetinin yaptığı işi bulabilmek için yüzeyin sürtünme katsayısı, cismin kütlesi, K L yolunun uzunluğu ve F kuvveti niceliklerinden hangisi bilinmesi gerekli ve yeterlidir.
Yatayda duran sistemlerde sürtünme kuvveti nasıl bulunuyordu? K dediğimiz şey sürtünme katsayısı, M kütle, G de yer çekimi ivmesiydi. Takdir edersiniz ki hareket doğrultusuna paralel uygulanan bütün kuvvetler iş yapacağından sürtünme kuvveti de negatif anlamda bir iş yapacaktır. Peki sürtünme kuvvetinin yaptığı işi nasıl bulacaksınız? Sürtünme kuvveti çarpı sürtünme kuvvetinin ne kadarlık bir yol üzerinde etkisi var, onu bularak bu işi yapabiliriz. O zaman sürtünme kuvvetinin yaptığı işi sürtünme katsayısı çarpı cismin kütlesi çarpı yer çekimi ivmesi çarpı sürtünme kuvveti K L yolu boyunca etkili olduğundan çarpı K L'yi ekleyebiliriz. Buradan hareketle K L yolunda sürtünme kuvvetinin yaptığı iş sürtünme katsayısına, cismin kütlesine, her ne kadar bu soru üzerinde ifade edilmemiş olmasına rağmen yer çekimi ivmesine ve K L yolunun uzunluğuna bağlı. Bu nedenle bu nicelikleri bilmemiz gerekli ve yeterli olacak. Diğer soruya geçelim. Evet, aslında yavaş yavaş bir noktaya doğru gelmeye başladık. O da şuydu: İş enerji ilkesiydi. Yapılan iş bir cismin kinetik enerjisini değiştiriyor. Ya da potansiyel enerjisini değiştiriyordu. Ya da her ikisini birden değiştirebilirdi. Biz bu ilkeye ne diyorduk? İş enerji ilkesi. M kütleli bir cisim yatay düzlemde F kuvvetinin etkisinde sabit V hızıyla K'dan L'ye şekildeki gibi getiriliyor. Peki. İlk ipucu şu: sabit V hızı. Newton'un temel hareket denklemlerinden bildiğimiz gibi, Newton'un temel hareket yasalarından bildiğimiz gibi sabit bir hız ivmenin sıfır olduğu durumu, o da bir cismin üzerine etki eden net kuvvetin sıfır olduğu durumu ifade ediyor. Buna göre F kuvvetinin yaptığı iş F çarpı X'tir. Doğru. F kuvveti X yolu boyunca etki ettiği için F kuvvetinin yaptığı iş F çarpı X olarak verilir. Sürtünme kuvvetinin yaptığı iş eksi F çarpı X'tir. Bu da kesinlikle doğru. Sürtünme elbette işe negatif bir katkı verirdi. Hatta buna negatif iş diyorduk. Sürtünme kuvvetinin yönü cismin hareket doğrultusuna zıt olduğu için hatırlayınız buraya bir negatif işareti koyuyorduk. Sürtünme kuvvetinin yaptığı iş eksi F çarpı X'ti. Net kuvvetin yaptığı iş sıfır. Elbette net kuvvetin yaptığı iş F kuvvetinin yaptığı iş eksi sürtünme kuvvetinin yaptığı iş olduğundan burada unutmayın aslında bu artı eksiği buraya alabilirsiniz.
F X eksi F sürtünme çarpı X, o da F X. Buradan sıfır olarak elde edeceksiniz. Bunu yapmanıza gerek var mıydı? Hayır. Sorunun başlangıçta bir şey demiştim hatırlarsanız. F kuvvetinin etkisinde sabit V hızıyla K'dan L'ye getirilen bir cismin üzerine etki eden net kuvvet sıfır olduğu için o zaman şunu direkt söyleyebilirdiniz bana. Bu işlemi yapmaya gerek yoktu. F net eşittir, pardon, işin net eşittir F net çarpı alınan yol. Eğer F net sıfırsa elbette net kuvvet de sıfır olmak zorunda. İşlemli sorulara da bir göz atmakta fayda var. Eşit bölmelere ayrılmış şekildeki yatay yolda L N noktaları arası sürtünmeli, K L ve N P bölgeleri sürtünmesizdir. Cisme F kuvveti K noktasından N noktasına kadar uygulanıyor. Cismin K ve P noktalarındaki hızları eşit olduğuna göre sürtünme kuvveti kaç F'tir? Bakın burada yine bir ipucu var ama ayrıntılarını tekrar tekrar göstereceğim. F eğer hızımız zamanla değişmiyorsa bu cismin üzerine etki eden net kuvvetimiz sıfır olmak zorundaydı. Hemen inceleyelim. Ben her bir bölgeye alınan her bir uzunluğa x mesafesi diyeceğim. Yani K L, L M, M N, N P birbirine eşit ve x uzunluğunda olsun. F kuvveti K noktasından N noktasına kadar uygulanıyor. Cisim K ve P noktalarındaki hızları eşit olduğuna göre. Şimdi iş enerji teoremini uygulayalım. Başlangıçta, başlangıçta V hızına sahip olduğumuz için neyiniz var? Bir kinetik enerjiniz olmak zorunda. bir bölü iki m v kare neydi hatırlarsanız? M kütle V cismin sahip olduğu hızdı. bir bölü iki m v kare ifadesi size kinetik enerjiyi veriyordu. Başlangıçtaki kinetik enerjinize F kuvveti kaç x yol boyunca eşlik edecek? Neye kadar uygulandığı için? üç x yol boyunca eşlik edecek. Ve iki x yol boyunca da sürtünme kuvveti negatif bir katkı verecek. Yani sürtünme kuvveti de iki x yol boyunca iş yapacak ve yapılan toplam iş ve enerji, elde edilen toplam enerji son durumda yepyeni bir kinetik enerjiye dönüşecek. O da neydi hatırlarsanız iş enerji ifadesinden bir bölü iki m v kareydi.
Buradaki bir bölü iki mv kare cismin ilk sahip olduğu kinetik enerji, F kuvveti ve sürtünme kuvvetinin yaptığı işten sonra cismin son durumda da kinetik enerjinin değişmediğini görüyorsunuz. Zaten bunun böyle olmasını gerektiğini biliyorum. Neden? V sabitse, yani hızınız sabitse cismin üzerine etki eden net kuvvet sıfır olmak zorunda. O zaman bu ifadelerde bir bölü iki mv kare eşittir bir bölü iki mv kare artı F çarpı üç x, F sürtünme çarpı iki x eşittir bir bölü iki mv kareden. bir bölü iki mv kareler eşitliğin diğer tarafında olduğu için birbirini götürür. O zaman şöyle bir ifadeyle baş başa kalırız. F kuvveti çarpı üç x eşittir F sürtünme çarpı iki x. Buradan sürtünme kuvvetinin büyüklüğünü nasıl yazabiliriz? üç F bölü iki cinsinden ifade edebiliriz. Buradaki asıl nokta şu, vermeye çalıştığım asıl nokta şuydu. İş enerji teoreminden hareketle bir cismin sahip olduğu kinetik enerji, o cismin üzerine F kuvveti ya da sürtünme kuvvetinin yaptığı işin toplamı o cisim üzerinde yepyeni bir kinetik enerjiyi yaratmak zorundaydı. İş enerji teoremi dediğimiz şey de aslında tam da buydu. Yani bir cismin üzerine etki eden net kuvvet sıfırdan farklıysa o cisim yepyeni bir kinetik enerjiye kavuşmak zorunda. Fakat burada cisim üzerine etki eden net kuvvet sıfır olduğu için, yani F kuvvetinin yaptığı işle sürtünme kuvvetinin yaptığı iş birbirine eşit olduğu için cismin hızında bir değişiklik görmüyoruz. O yüzden şuradaki ifadeyi yazmak matematiksel olarak doğru. Diğer soruya geçelim. Şekildeki yatay yol üzerinde durmakta olan M kütleli cisme yola paralel F kuvveti uygulanıyor. Yola paralel olmak zorunda çünkü işin temel mantığı buydu hatırlarsınız. Eşit bölmeli yolun yalnız P S bölümü sürtünmeli ve sürtünme kuvvetinin büyüklüğü de iki F kadardır. Ben soruyu burada kesip alınan yolları basitlik olması açısından X cinsinden ifade ediyorum. Ne diyor? Yola paralel F kuvveti uygulanıyor. Buna göre K P arasında hızı artmaktadır. Cismin hızı artmaktadır. E takdir edersiniz ki K P yolu boyunca sürtünme kuvveti sıfırdır. Bir cisim üzerine etki eden net kuvvet sıfırdan farklıysa, yani burada etki eden net kuvvet sadece F kuvveti olduğu için cismin hızında bir artış olması gerekiyor. Bu artış da cismi hızlandıracak ve yepyeni bir kinetik enerjiye sahip ol- olmasını sağlayacaktı. Yani K P arasında cismin hızı artmaktadır. Cisim S noktasında durur. Hemen bakalım. İş enerji teoremini uyguluyorum. F kuvvetiyle F kuvveti cismi kaç x yol boyunca etki edecek? dört x yol boyunca etki edecek. Takdir edersiniz ki buraya aslında bir bölü iki mv kare diye eklemek zorundaydım. Ama cismin ilk hızı sıfır olduğu için ona eklemedim.
Eksi, peki sürtünme kuvveti kaç x yol boyunca etki edecek? Unutmayın, sürtünme kuvvetinin büyüklüğüyle iki F'ti. iki x yol boyunca etki edecek. Peki F kuvveti ile sürtünme kuvvetinin yaptığı işin toplamı ne yaptı? Sıfır. Peki bu size ne söylüyor? Hakikaten M kütlesi F kuvvetinin etkisi altında çekilirken S noktasına kadar F kuvvetinin yaptığı iş sürtünme kuvvetinin yaptığı işle beraber kıyaslandığında toplamının sıfır olduğunu görüyoruz. O da nereye denk geliyor? S noktasına kadar çekebilirsiniz ve cisim S noktasında da sürtünme kuvveti etkisiyle durmak zorunda. Cismin L noktasındaki enerjisi R noktasındaki enerjisine eşittir. Elbette cismin L noktasındaki enerjisi R noktasındaki enerjisine eşit olmak zorunda. Neden? Şöyle de düşünebilirsiniz. F kuvveti X yolu boyunca çektiniz. L noktasına kadar, R noktasında da ona sürtünme etki etti. Cismin L noktasındaki enerjisi R noktasındaki enerjisine eşit olduğunu çok rahat da görebiliyorsunuz. Bunun üçünün de doğru olmasını beklerim. Diğer soruya geçelim. Sürtünmeli yatay düzlem üzerine durmakta olan dört kilogram kütleli bir cisim yirmi Newton'luk bir kuvvet ile şekildeki gibi on metre itiliyor. Cisim on metrelik yol sonunda yüz kırk jüllük kinetik enerji kazandığına göre cismi etki, etkileyen sürtünme kuvvetinin büyüklüğü kaç Newton'dur? Şimdi yatay düzlemde durmakta olduğunu görüyorsunuz. dört kilogram kütleli cisim yirmi Newton'luk bir kuvvet boyunca on metre itiliyor. Peki F kuvvetinin yaptığı iş nedir? F kuvvetinin yaptığı iş yirmi çarpı ondan iki yüz jül olmak zorunda. Şimdi peki on metrelik yol sonunda yüz kırk jüllük kinetik enerji kazandığına göre bu ne demek? Bu şu demek. F kuvvetinin yaptığı iş eksi sürtünme kuvvetinin on metre yol boyunca yaptığı iş size neyi yaratacak? yüz kırk jüllük yepyeni bir kinetik enerjiyi yaratacak. İş enerji teoreminin temel mantığıydı. O zaman altmış eşittir on F sürtünme derseniz sürtünme kuvvetinin büyüklüğü kaç Newton olmak zorunda? altı Newton olmak zorunda.
Şimdi iş enerji teoreminin en önemli konularından biri grafiklerdir. İlk önce bilgimizi hatırlayalım. Net kuvveti yol boyunca grafiği varsa elinizde altta kalan alan size neyi veriyordu? Hatırlarsanız, evet, sesinizi duyar gibiyim. Evet, yapılan işi veriyordu. Şimdi grafiği incelediğinizde iki kilogram kütleli cisme etki eden kuvvetin yol boyunca nasıl değiştiğini gösteren bir grafik var elimizde. Buna göre cismin altı altıncı metre sonundaki hızı kaç metre bölü saniyedir? Hemen bakalım. Altta kalan alanı hesaplayacağız. İlk önce şu alanı hesaplıyorum. Bir dikdörtgen alanı uzun kenar çarpı kısa kenardan burası ne oldu? sekiz joule. Şurası bir üçgen, dik üçgen. Buranın alanı ne oldu? dört çarpı iki bölü ikiden dört. Tabii şuradaki üçgenin alanı ne olmalı? dört çarpı iki bölü ikiden dört olmalı. O zaman bu altı metre yol boyunca yapılan net iş ne olmalı? sekiz artı dört artı dört. Yapılan iş sistemde yepyeni bir neye yol açmalıydı? Elbette kinetik enerjiye. bir bölü iki m çarpı cismin altıncı metre yol, pardon, cismin altıncı metre sonunda sahip olacağı hız. Buradan yaparsanız ikiler birbirini götürür. on altı eşittir v kareden cismin sahip olacağı hız ne olmalı? dört metre bölü saniye olmalı. Şu ana kadar yapılan işin kinetik enerjide değişime yol açtığını görmüştük. Ama sadece kinetik enerjide değişime yol açmak zorunda değil. Aynı zamanda potansiyel enerjide de değişime neden olabilir. Çünkü siz bir cismi yukarı doğru kaldırdığınızda cisim üzerine iş yaparsınız. Peki bu iş nereye gider? Bu iş o cisim üzerinde potansiyel enerji olarak depolanır. Şimdi soruya bakalım kısa özetten sonra. Hava direncinin önemsenmediği bir ortamda iki kilogram kütleli bir cisim otuz Newton'luk kuvvet ile şekildeki beş metre yükseltiliyor. Buna göre yer çekimi kuvvetine yapılan yer çekimi kuvvetine karşı yapılan iş yüz jüldür. Yer çekimine karşı yapılan iş neye eşitti arkadaşlar? Potansiyel enerji değişimine eşitti. Potansiyel enerjiyi nasıl buluyorduk? M G H. M kütle, G yer çekimi ivmesi, H da yükseklikti. Cismin, bu ilk şık olsun. Cismin kütlesi iki kilogram, G yer çekimi ivmesi on alıyoruz. Aksi bir durum söz konusu olma, söz konusu olmadığı sürece H da beş olduğu için buradan yapılan iş kaç joule oldu? yüz joule. Doğru. Peki F kuvvetinin yaptığı iş yüz elli joule mü? Hemen bakalım. İşin temel mantığı neydi? Uygulanan kuvvet çarpı alınan yoldu. Hatırlarsanız F kuvvetimiz otuz Newton, beş metre yol boyunca bunu uygulayacaksınız. Ne olmak zorunda? yüz elli joule. O zaman üçüncü şıkkı da inceleyelim. Net kuvvetinin yaptığı iş. Bakın arkadaşlar. F kuvvetinin yaptığı iş yüz elli joule'dü. Siz yer çekimine karşı yüz joule'lük bir iş yaptınız. O zaman net işi nasıl bulursunuz? F kuvvetinin yaptığı işten yer çekimine karşı yapılan işi çıkarırsanız net kuvvetin yaptığı iş elli joule olur. Şimdi enerjinin dönüşümü ve korunumuyla ilgili birkaç önemli noktayı sizlerle paylaşmak istiyorum. Bunlardan birincisi şu. Enerji sürtünmesi ortamlarda, daha doğrusu mekanik enerji sürtünmesi ortamlarda korunmak zorundaydı. Peki mekanik enerji neydi hatırlarsanız? Evet, sesinizi duyuyorum. Mekanik enerji bir cismin, bir sistemin sahip olduğu potansiyel enerji artı kinetik enerji cinsinden ifade ediliyordu. Şimdi bu tür soruları ben bölüm bölüm incelenmesinin daha anlamlı olduğunu düşünüyorum. Örneğin P noktasından M kütleli cisim serbest bırakıldığında K noktasındaki hızı V K, L noktasındaki hızı V L olduğuna göre V K bölü V L nedir? Tavsiyem bölüm bölüm inceleyelim. Yani ilk önce P'den K'ya gidişi bir bakalım. P noktasında cismin ilk hızı olmadığı için sadece dört H yükseklikte olduğu için sadece potansiyel enerji olmak zorunda. Cismin sahip olacağı potansiyel enerjiyi yazdım. M G dört H. P noktasında sahip olduğu bütün enerji K noktasında hem potansiyel enerjiye hem de kinetik enerjiye dönüşmek zorunda. O zaman M G dört H eşittir. K noktasındaki potansiyel enerjimiz M G üç H artı K noktasındaki kinetik enerjimiz. O zaman K noktasındaki kinetik enerjimiz ne olur? M G H. Tabii bu da neye eşit olmak zorunda? bir bölü iki M K noktasındaki hızın karesi. Yani K noktasındaki kinetik enerji. Şimdi K'dan L'ye gidişe bakacağım. Bunu sadece böyle çözmek zorunda değilsiniz. Başka şekillerde de çözebilirsiniz. Ama sistemin genel mantığını anlamanız açısından çok daha iyi olacağını düşünüyorum. Sadece K L arasına bakın şimdi. K noktasında cismimiz bir potansiyel enerjiye sahip. Doğru mu? Evet. Cismimiz bir potansiyel enerjiye sahip. Aynı zamanda K noktasında bir kinetik enerjimiz olduğunu da biliyorduk. Bu da neye eşit olmalı? Artı bir bölü iki M. Hatta bunu bu şekilde ifade etmektense şöyle yazmak daha kolay olacak. K noktasında sahip olduğumuz kinetik enerji potansiyel enerji cinsinden M G H'e eşitti. Ben K noktasında hem potansiyeli hem kinetiği yazdım. L noktasında yepyeni bir potansiyel ve kinetiğe dönüşü takdir edersiniz ki L noktasındaki potansiyel enerjimiz ne olmalı? M G iki H artı L noktasındaki kinetik enerjimiz. Buradan hareketle L noktasındaki kinetik enerjimiz ifadeleri çözdüğünüzde ne olacak? iki M G H. Buradan L noktasındaki kinetik enerji aynı zamanda cismin L noktasındaki kinetik enerjisini veriyordu. O zaman ifadeyi bir yere silip devam edersek, şurayı siliyorum. Taraf tarafa yazıp bölüp sonucu bulacağım. M G H M G H eşittir bir bölü iki M V K'nın karesi ve iki M G H bir bölü iki M V L'nin karesi. <coughs> Taraf tarafa oranladığınızda M G H'ler gidecek, bir bölü iki M'ler gidecek ve V K bölü V L oranını bir bölü kök ikiden kök iki bölü iki şeklinde bulacaksınız. Şimdi son soruya geçelim. Düşey kesiti şekildeki gibi olan yolun K L arasından serbest bırakılan bir cisim R noktasına kadar çıkabiliyor. Cisim geri dönüşte N noktasında duruyor. Buna göre yolun hangi bölümleri kesinlikle sürtünmelidir? Şimdi şöyle bir yorum getireceğim bu soruya.
Şimdi şöyle bir yorum getireceğim bu soruya. Ben buradaki cismi serbest bıraktığımda iki şey olmasını bekliyorum. Bir, sürtünme yoksa hızlanmasını zaten bekliyorum. Ama sürtünme varsa da hızlanmasını bekliyorum. Çünkü cismi harekete geçiren kuvvet kütlenin sinüs bileşeniyle doğru orantılı. Ya da şöyle söyleyeyim. Bu cismi harekete geçiren kuvvet M kütleli cismin ağırlığının sinüs bileşeni. Şuraya alfa dersek. Bu teknik detay önemli. Şu, şu yüzden önemli. Bu cismi harekete geçiren net kuvvet sürtünme kuvvetinden büyük olursa cisme sürtünme etki ediyor olmasına rağmen cismin hızlanmasını bekleyebilirim. Yani K, L, L M ve M N arasında cisme etki eden sürtünme bile olsa cismin hızlanabileceğini söyleyebilirim. Çünkü cismin üzerine net etki eden net kuvvet sıfırdan farklıysa cisim hızlanacak, yani ivmeye sahip olacaktı. Newton temel hareket yasaları bize bunu söylüyor hatırlarsanız. Yani K, L, L V M, M N arasında sürtünme olabilir, olmayabilir yorumunu getirebilirim. Geldi N P arasından P R yoluna doğru yola çıktı. P R arasında R noktasında durup tekrar geri dönüp N noktasında durmuş. Ben kesin olarak şunu söyleyebilirim. P'den R'ye gidişte evet sürtünme olabilir ama olmayabilir. Onu kesin olarak söyleyemem. Ama yolunu nerede tamam, tamamlamış ona bakabilirim. N P yoluna dikkat edin. P noktasında R'den dönüşe bir kinetik enerjiye sahip. O kinetik enerji N noktasında sıfırlanmış. O zaman N P yolu arasında kesinlikle bir sürtünme vardır diyebilirim. Evet arkadaşlar, beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım yararlı olmuştur. Evde dinlenmiyorsunuz, çalışmaya devam ediyorsunuz. Hoşça kalın.